Toplum neden, neden bu kadar gergin abi? Onu soruyoruz.
Yoksulluktan, ekonomik krizden. O yüzden yani şey.
Sebep bu diyorsun yani.
Sebep bu tabii. Hem bir,
Başka sebepler var mıdır sence? Sadece ekonomik kriz, yoksulluktan dolayı mı insanlar birbirini öldürüyor, kırıyor, kavga ediyor?
hayır öyle değil de yani açlıktan adam ne yapsın? Ek, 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 ekmek kavgası peşine düşmüş. Ben mesela bir haftadır ben buralardayım. Ben Erzurumluyum. Şimdi burada adam herkes bu şeylerden yani yakındıkları şeylerden mesela burada bilmiyorum işsizlikten, tamam mı, yoksulluktan, her şeyden yani bu yüzden
Gençler. Abi şimdi Erzurumluyum dedim. Bir hafta önce de buraya geldiğini söyledin. Ne kadara geldin? Kaç para tuttu otobüs parası veya uçakla mı geldin, trenle mi geldin?
uçakla, uçakla geldim.
Ne kadar?
bin elli lira. Erzurum'dan bura bin elli lira. Bugün de Ant- Antalya'ya gidecektim altı bin beş yüz lira.
Uçak.
Ha.
Sen de otobüsle git abi. Uçakla.
Otobüse gideceğim zaten. Ha, ne, neyle gideceğiz? Yoktur. Emekli adam. Aldığımız on bin lira, on bin lira para.
Şöyle değerlendirme yaptığımız zaman ne zamandan beri bu toplum böyle gergin, sıkıntıda?
Yani şöyle böyle on, on seneden fazla, on, on, on seneden fazladır. on sene kadar oldu.
Ondan önce
Ondan önce yine biraz iyiydi. Ondan, ondan önce yine iyiydi. Ha buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza hani ondan tek ricamız Türkiye Cumhuriyeti şeylerinde yani bu fakirlere, fakire, fukaraya yardım ediyorlar da ama gel gelenin bu tarafa şu anda şu anda ne yardım var ne bir şey var.
gülüm kameranın orada konuş. Konuşacaksanız orada konuşun ya.
Milletin hali perişan. Allah yardımcı yardımcımız ola. Cümle ümmeti Muhammed'in içinde de bizlerin yardımcısı ola.
Abi bir şey daha sorayım. Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi?
Verdim.
Pişman mısın?
Vallahi daha <laughs> işte emekliyim, onu, onu da bırak bende kalsın.
Emeklisin.
Ha, ama ben ha, emekliyim hem de nasıl emekliyim.
Emeklisin, emekliyorum diyorsun. Merhabalar kardeş.
Merhaba.
Çok gergin bir toplum olduk.
Evet doğru.
İnsanlar birbirine kavga ediyor, cinayetler, kavgalar falan filan. Nasıl değerlendirebilirsin? Neden böyle oldu bu toplum? Yok, toplum neden böyle gergin oldu yani?
Etmesinler. Yani e, alkole zam gelince olmuş olabilir mi acaba? Yani insanlar birbirlerini yiyorlar.
Yani bu milletin herkes alkolik mi ya?
Yani buna ben dahil olmak üzere.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Sen de mi alkoliksin?
E kısmen. Yani çok şükür hayır.
Uyuşturucu kullanıyor mu?
Kullananlara da karşıyım zaten. Hani Ya içenlere hani çoğu insan ölüyor ya, inanın üzülmüyorum yani. Benim üzüldüğüm sokak hayvan genelde.
İnsanlara üzülmüyor, hayvanlara üzülüyor.
Hayır. Uyuşturucu kullanan insanlara üzülmüyorum ben.
Neden?
İçmesinler. Ya içen ölüyor zaten.
Peki onlar bir bataklığa sürüklenmiş olamazlar mı? Yani aile baskı, ekonomik sıkıntı falan bir sürü hayatın gerçekleri var.
Ya bir insanın içinde olacak. Ama sanmıyorum.
Biraz da merhametli ol ya.
İçin insanın içinde olacak bence. Ben zaten merhametli olmasam da.
Ama yani sen hayvanlara üzülüyorsun ki insanlar ölüyor, uyuşturucudan üzülmüyorum diyorsun.
E niye? Ya üzülmem, niye üzüleyim ki? İçmesinler.
Kendi tercih.
Yani içmesinler yani.
Peki onları içmeyecek bir ortamı sağlayacak olan kim?
E keşke kim kim?
Kim yani bu ortamı sağlaması gereken? Kimler?
Ebeveynleri kim olacak?
Sadece ebeveyn mi?
Yani ben öyle düşünüyorum. Ben niye kullanmıyorum?
Şu anda yani bu kadar bu kadar çok rahat neden kullanılıyor mesela? Nereden çıkıyor bu kadar ya, böyle adeta mantar gibi yani yağmur yağar ormanlarda bir dakikada böyle mantar çıkar ya. Ya suç örgütlerine karşı inanılmaz operasyonlar yapılıyor kardeş. Özellikle uyuşturucuyla ilgili mesela.
Yani
Mesela ne diyor? Devlet büyüklerinden kastım iktidarın başı, Cumhurbaşkanı olsun, İçişleri Bakanı olsun, Adalet Bakanı. Biz bunların başını ezeceğiz diyor.
eziyorlar da zaten.
Toplumumuzu yok yok toplumumuzu bu kötülüklerden kurtaracağız diyor. Ama yani ortada bir sıkıntı gözüküyor.
Ki bence şu an çok azaldı. Yani e, devletimiz zaten gerekeni yaptı. Şu an ben görmüyorum mesela. Çok içen insanlar dışarıda zombi gibi yürüyorlardı.
Bak Bursa'da bugün bugün daha uyuşturucu
Bak şu an çok şükür. Yani bunları zaten e, satanlar, e, küçük insanlara, çocuklara bulaştıranlar, ya içeride ölsünler istiyorum, böyle çıkmasınlar. Hani bu kadar insanların, çocukların, gençlerin ölümüne sebep olanlar onlardır.
sebep olanlardan bahsediyorsun sen. Yani içenlerden ziyade
E, tamam işte. E, örnek veriyorum mesela, şahıs gidiyor ufacık çocuğa veriyor. Çocuk üç metre gidiyor, ondan sonra ölüyor mesela.
mafyalar da var bir de kardeş. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Ben çok mafya görmedim ya.
Görmedim.
Yok, görmedim.
E, mafya zaten böyle.
Ya bütün, ay estağfurullah ya, bütün, her insan bence kendine göre mafyadır.
Nasıl yani?
Ya ben öyle görüyorum. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar kardeş.
Merhabalar.
Valla toplumda bir gerginlik var, onu soruyoruz. Yani Türk toplumu neden bu hale geldi böyle? Kavgalar, gürültüler, cinayetler.
Yani Türk toplumu neden bu kadar gergin? Hani ülkede bir kere işsizlik var. Yok. Özellikle bu mülteciler. Şimdi bir Avrupa ülkesine gittiği zaman dışarıda gelen mültecilere genelde bir tampon bölge ayarlıyorlar. Oraya gelen mülteciler kart sistemiyle işine gidiyor. Akşam o şekilde tekrar kampa geri geliyor. Bizde seksen bir yılda sardılar. Bu saatten sonra on yıl sadece mültecilere göndermekle meşgul olsa yine bu mültecilere gönderemezler. Ben kendim fabrikaya gittim.
Üniversite mezunuyum. İki tane üniversite bitirdim. Fabrikaya gittim, adam beni işe almadı. Ama dış içeride bir sürü Suriyeliler vardı.
Neyi bitirdin kardeş?
Kamu yönetim, yerel yönetim bitirdim. Keşke bir tek Türkiye'de ben bitirmiş olsaydım da ben işsiz kalsaydım. Şu anda milyonlarca genç üniversite bitirmiş. Ya pazarda çorap satıyor, ya simit satıyor. Bu bizim kaderimiz değil. Bu ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır, beceriksizliğidir.
Beceriksizliği.
Milyonlarca öğretmen var. Öğretmenliği bitirmiş. Yine aynı şekilde ya poğaça satıyor ya simit satıyor. Rezalet yani. Her yılda on tane, yirmi tane ne bileyim artık. Eğitim sistemi ikide bir değişiyorsa, bakanlar ikide, ikide bir değişiyorsa, her gelen bir bakan yeni bir sistem getiriyorsa eğitimi de bitirdiler.
Ekonomi yönetimi ona keza.
Ekonomi zaten sıfır. Gerçekten de şu anda insanlar artık bıktı yani. Yani pazara gidiyoruz mesela. Ben kendim pazara gidiyorum. Akşam özellikle geç saate gitmeye çalışıyoruz. Hani nerede bir ucuz meyve sebze bulursak evimizi o şekilde genişletebiliyoruz. Yine aynı şekilde bir nerede ucuz bir şey bulsak evimize getirsek diyoruz. Yetmiyor yani. on altı milyon emekli var Türkiye'de örneğin. Bu on altı milyon emekli on milyar maaş alıyor.
sekiz milyon alıyor.
Yani bu yani o da yetmiyor.
Diğeri biraz üstü alıyor. O da yetmiyor. Zaten as- açlık sınırı on yedi bini aşmış kardeş.
on yedi bin zaten çoktan açtı. E bu adam evin elektriği mi versin, suyu mu versin, doğalgazı mı versin, kirayı mı versin, çoluk çocuğuna mı baksın? Gerçekten de yani rezalet, sıkıntı büyük. Yani ülkeyi yöneten aslında şöyle bir şey de var. Yani Tayyip kötü bir insandır demiyoruz. Gerçekten de Tayyip kötü bir insan değil. Ama ne kadar menfaatçi, ne kadar yağcı, ne kadar işe yaramayan, işe yaramayan insanlar var.
İhaleci, yolsuzluk yapan.
İhaleci, yolsuzluk, özellikle şeyin dediği gibi o beşi çete dediği var ya hani hastaneleri, köprüleri, yolları, buna benzer ne kadar boş insanlar varsa hepsi ne yazık ki AK Parti'nin etrafına girdi.
Bir dakika, ben hemen buraya gireyim sorayım. Abicim madem Er- Erdoğan kötü değil diyorsun da bunları topluyorsa Erdoğan'ı iyi yapar mı bu?
İyi yapmaz, ona gireceğim işte. Ona gireceğim işte. Yani ne kadar boş insanlar varsa hepsi AK Parti'nin içine girdi. Bunlar millete hep tepeden baktılar. Milletin şeyine dokunmadılar. Yani yüreğine dokunmadılar. Yani bir gün ben mesela şeyde
Sadece yürüyene değil, milletin sıkıntısını görmediler.
milletin sıkıntısı görmezden geldiler. Milletin cebine dokunmadılar. Tamam mı? Şey olarak, yani manevi olarak diyorum. Bir gün gelip de kahvelere, lokantalara, oraya buraya gezip insanlarla bir araya gelemediler. Derdiniz ne, sorunuz ne, sıkıntınız ne? C H P bu yüzden bu seçimi kazandı.
Başka bir şey daha söyleyeyim kardeş.
Buyurun.
Mesela işte e, sıkıntıyı, milletin sıkıntısını görmediler dedin. O kadar liyakatsiz bakanlar var ki. Mevcut mesela Tarım Bakanı El Cezire'de temsilcilik yapmış. Marshall Boya'da çalışmış. Belki reklamını yapıyoruz ama ya bu adamı Tarım Bakanı yaptı.
Tarım Bakanı yaptı.
Hala tarım ve hayvancılıkta inanılmaz bir gerileme söz konusu.
Tarımı bitirdiler.
Bak tarımı bitirdiler, hayvancılığı bitirdiler, işçiliği bitirdiler. Bizim kendimiz köyde kalıyorduk. üç yüz tane koyunumuz vardı, besliyorduk. İhracat da yapabiliyorduk bununla.
Aynen.
Peyniri, sütü, yağı satıyorduk. Ama yetmedi. Çünkü bunun küspesi var, bunun gübresi var, bunun samanı var.
Girdi maliyetleri var.
Girmediği için komple sattı, şehre gelmek zorunda kaldık.
Yoksa sen para kazanmış olsaydın gelir miydin köyünden buraya?
Bunların sorumlusu kim abi?
Kesinlikle gel, kesinlikle gelmezdi.
Memleketinden buraya? Nerelisin kardeş?
Muşluyum ben.
Evet. Bir de Muşluysun deyince ben sana bir katkıda bulunayım.
Şu
Biliyorsun Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin en verimli topraklarına sahip Muş Ovası.
Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük üçüncü Muş Ovası. Ve Türkiye'de en geri kalmış şehir de Muş'tur. Bu Muş halkının kaderi değildir. Bu o ili yönetenlerin ve ülkeyi yönetenlerin yaptığı e, yanlışlardır.
Yanlışlar.
Yine aynı şekilde bugün kaç gün içerisinde işte tasarruftan bir şeyden
Evet. İnanıyor musun bu tasarruf tedbirlerine?
Mehmet tasarruftan başlamak istiyorlarsa ilk başta şeyden başlasınlar. Bu hava limanında bin dört yüz, bir trilyon dört yüz milyar maaş alan müdürler var ya, önce oradan başlayacak.
Evet. Evet.
Tasarruf tasarruf istiyorlarsa müdür yardımcıları bin iki yüz elli T L maaş alıyor.
bir milyon dört yüz bin alıyorlar.
bir trilyon iki yüz elli milyar. Önce oradan başlasınlar. Sayısı bilemediği binlerce müdür yardımcıları, başkanlar var. sekiz yüz yedi yüz maaş alıyor.
on bin lira emekli maaşı alan, on yedi bin lira asgari ücret alanla bu iş olmaz. Yani on, işi, tasarruf tedbirlerini vatandaşa yansıtmaya çalışıyorlar sanki.
Bu iş olmaz. Aynen öyle. Tasarruftan başlayacaklarsa altı yedi maaş alanları önce bunlardan başlayacak.
Şimdi sizin sizin oraya köşk yapıyor ama reis biliyorsun.
Önce boş ya istediği kadar istediği kadar köşk yapsın.
Mala, Malazgirt'te.
Milletin gönlünde köşk yapmaktan sonra bin tane köşk de yapsa boştur. Gerçekten öyle.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani tasarruf yapmak istiyorlarsa boş cemaatler var, boş şeyler var. Önce bir oradan başlasınlar.
Örnek Diyanet İşleri Başkanı. Şey, kullandığı araçları görüyorsun.
Kur'an'da araçlar, Audi sekizler, Arapçayı da bilmiyormuş.
Kiraladığı araçları görüyorsun. Ya böyle
Bir de şimdiye kadar bizi kandırmışlar. Biz Arapça bildiğini biliyorduk. Arapça bilmiyormuş. Yani buna benzer. İşte C H P buradan vurdu AK Parti. Tamam mı? İyi ki de vurdu. İyi ki de oldu. Tamam mı? Mustafa Bozbey kazandı. Osman Gazi Erkan Aydın kazandı. Hepimiz destekledik, verdik.
Ankara'yı İmamoğlu, İstanbul'u şey Ankara'yı Mansur, İstanbul'u İmamoğlu.
Ee, Ankara'yı Mansur Yavaş, İstanbul'u İmamoğlu gerçekten de çok güzel başarılara imza atacaklarına da inanıyorum. Ee, bu konuşma fırsatı verdiği için de daha önce AK Parti'ye oy verdim.
Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi abicim?
AK Parti'de gençlik kollarında da çalıştım. AK Parti'ye hizmet ettim ama gerçekten de partinin içinde, o teşkilatı içinde o kadar boş, o kadar manfaatçi, o kadar e, ne bileyim hani işe yaramayan insan sırf hani bir koltukta oturmak için orada
Sen menfaatlenmedin mi? Menfaatlenemediğin için mi ayrıldın?
yok yok ben <coughs> menfaat için oraya girmedim. Hani insanımıza, vatanımıza, milletimize bir hizmetimiz dokunsun diye girdik.
Me- hayırlı olsun. Hizmet edesin diye.
Baktım ki yok. İş sadece menfaat, sadece koltuk, sadece E, yakaslık var, başka bir şey yok orada.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hala üye misin artık?
Peki daha hala üye misin AK Parti'ye?
Yok yok, çıktım şu anda C H P, çoktan da C H P'ye geçtim. Yeşil olanda çalışıyorum şu anda. İyi ki de, iyi ki de geçmişim.
İlginç ya.
E, pişman değilim.
Senin e, gözün açılmış.
Orada yiyici, orada yiyici yok değil mi orada?
Evet.
Var mı yiyici?
Orada yiyici sadece Mustafa Bozbey.
Peki orada yiyici olursa ne yapacaksın?
Orada yiyici orada da ayıracağım. Yani bu ülkede kim yiyici değilse onun yanında olacağım.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ülkemiz, vatanımız, milletimiz için hayırlısı neyse olsun. Hizmet konusunda sıkıntımız yoktur. Bir Kürt olarak bayrağıma, vatanıma, milletime, devleme sonsuz bir şekilde bağlıyım. Tamam mı?
Eyvallah.
Yarın bir savaş çıksa Allah korusun bu ülkede ne Afganı kalır, ne Suriyelisi kalır, ne Catıcı kalır. Yine Kürt de Türk kalacak bu ülkede. Omuz omuza Çanakkale'de, Balkanlar'da Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi yine biz kalacağız, biz savunacağız.
Biz koruyacağız.
Bunlar kalktı bir de burada beş yüz bin kişiye de kimlik verdiler. Biliyor musun? Kimlik verdiler. Ya bu kimlik bu kadar basit mi kazandık biz bu kimliği Allah aşkına? Kürt, bir Kürt olarak DEM konusunda da şunu söyleyeyim. DEM Parti içinde çok iyi insanlar da var. Gerçekten de çok iyi insanlar da var. DEM Parti P K K ile arasına mesafe koymadığı zaman hiçbir zaman mesafe kat edemez. Tamam mı? Şu an zaten e, Altan Tan'ın da, Demirtaş'ın da, e, başka Ayhan Bilgen'in de tek isteği hani bir karar alıyoruz mesela diyorlar, tamam mı?
Niye koymuyor?
Olumlu, muhalefet ya da iktidarla fark etmez. Kandil'den talimat geliyor, bırakmıyor. İşte bu olmuyor. Tutmuşlar işte kardeşim, Türkiye'de artık Kürdistan kurulamaz. Bu bir hayaldir. Çünkü bugün Muş'tan Trabzon'a, Rize'den Kars'ta, Gaziantep'ten sen Samsun'a kız vermişsen bu artık Kürt, Türk diye bir şey kalmamış. Perçinleşmiş yani, birbirine bile iç içe girmiş bir.
Altan Tan zaten bunları gördüğü için ayrıldı.
Bunları gördüğü için ayrıldı. Ayhan Bilgen bu yüzden ayrıldı.
Aynen.
Demirtaş'ın şu an mesajları aynı şey.
O yüzden soyutladılar.
De, Dem'de de Demirtaş'ın bu konuşmalarından rahatsız olan çok var galiba
Evet.
E, zaten şu an Demirtaş'ı sevmiyorlar.
Dem'de.
Dışarı çıkmasını da sevmiyorlar.
Ha, Dem, Dem sevmiyor, Dem istemiyor.
Kandil'de sevmiyor. Bak Dem de istemiyor, Kandil de istemiyor, Avrupa'da istemiyor, Apo da Demirtaş'ı istemiyor. Demirtaş'sız bir Dem de hiçbir yere varamaz. Bunda, bu, Kürtler artık bunu anladı.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Gergin bir toplum var. Bunu neye bağlıyorsunuz? Neden bu kadar toplum, Türk toplumu bu hale geldi?
Millet millet şimdi bu hastalık vurdu. Hani yapacak bir şey yok. Her şeye zam geldi. Yüzde yüz zam. on bin liralık şey yüz bin lira oldu. Ha, yüz bin liralık şey bir milyon oldu. Hani uzanacak uzanacak bir şeyimiz yok. Ha, devletimiz buna göre.
Alım gücün yok.
Alım gücü yok. E, emekli oluyorsun on yedi bin liradan yirmi bin liradan on bin lira emekli. Nereye varacaksın? Bir yere varamazsın. Ha, git gel on bin lira ekmek. Allah.
Emekli misin abi?
Emekli değilim, ta on ayım var. on ay sonra emekli.
Şu anda ne kadar maaş alıyorsun?
Şu anda şu anda asgari ücretle çalışıyorum. O yirmi bin lira.
Emekli olunca on lira alacaksın.
Ha, şu anda yirmi bin liraya çalışıyorum.
Evet.
yirmi bin liraya çalışıyorum.
yirmi bin lira. Otomatikman yüzde elli düşecek.
yüzde elli düşecek. E niye anladım hemen? Ha emekli olmanın niye anlamı var? Bir şey yok. Ha.
Ev kendinin mi?
Ev kendimin şu anda da.
Kendinin olmazsa
Kendimin olmasa mesela on bin lira kira vereceksin.
emekli olur musun o zaman?
Abi olsan da hani gene gene iş yapmam lazım.
Gene ek iş yapacağım.
Ç- çalışmadan emekli oldum daha kötü. E gençliğimde ben şimdi çalışmasam emekli olsam ne fayda? Ha, emekli olayım ki yirmi beş otuz bin lira maaş alayım. Ha, o olmadığı için e, evde ha, oluyor abi, şimdi oluyor.
Evde sıkıntı yaşıyor musun? Senin de psikolojin bozuluyor mu?
Şimdi varıyorum mesela, alıyorum mesela pirinç olsun yirmi beş bin liralık pirinci bir hafta sonra otuz bin lira oluyor, kırk bin lira oluyor. Hani ekonomi bozuk. Bunları lazım dengelemesi lazım. Domates mesela yirmi beş lira. E, kırk liraya çıkıyor. yüzde yüz zam.
yirmi bin lira maaş alıyorsun. Ev kendinin.
Yani kendimi hala etmiyor.
Buna rağmen e, mesela örnek veriyorum mangal falan yapabiliyor musun?
Etmiyor abi. Ha mangal nerede abi ya? yüz, yüz yirmi, yüz otuz bin lira olmuş. Tavuk, tavuk bir tavuk. Bir tavuk almış olsan yüz elli bin lira, iki yüz bin lira. E.
O da çiğ tavuk mu pişmiş tavuk mu?
<laughs> Yok.
Çiğ tavuk.
<laughs> Tüyle. Ha ye, ye, ya sade yerle, yerleyemiyorsun abi.
Yani mangal yerleyemiyorum diyorsun.
Hani
En son kırmızı et ne zaman yedin?
kırmızı kurbandan kurbana da ha kurbandan kurbana ancak alıyoruz hani.
Ciddi misin?
Ha.
Peki kurban alca alabildin mi? Alabildin mi geçen sene?
Abi Allah Allah şükür alıyor.
Bu sene alacaksın mı?
Bu sene almayı düşünüyorum da.
Biliyorsun değil mi fiyatları? İki asker. Küçük baş yirmi bin lira.
Abi ya. Doğru doğru öyle.
Alabilecek mi?
Abi biraz zor. Ama yani, kısmet, kismet yani. Parayı toplayalım gene almaya bakacağız. Almaya bakacağız. Teşekkür ederim.
Kardeşim merhabalar.
Merhabalar abi.
Toplumda bir gerginlik var, onu soruyoruz. Yani bu ülke neden bu hale geldi? Son yıllarda son yani görüyorsunuz vaziyeti.
Şimdi toplumdaki gerginliğin asıl sebebi ekonomi.
Kime sorsak aynı şeyi söylüyor.
Şimdi ekonomi olarak şimdi e, eskiye göre fiyatlar bin kat artmaya başladı. İşte e, iş yerindeki çalışanlar daha çok ezilmeye başladı. Nasıl ezilmeye başladı? Şimdi evin kirası bugün asgari ücretle aynı olduğu için ekstradan bir çalışma gerektiriyor. E, adam buradan sekiz saat çalışıyor, çıkıyor buradan gidiyor başka bir yerde dört saatlik bir iş daha yapıyor. E, yoruluyor, geriliyor. E, para, maddi durumdan eşte e, evliliğinde bir gerginlik yaşanıyor.
Sonra
E, kirasını ödemeyince
sadece eşle mi yaşanıyor?
ya akıl, tabii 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 İnsan ekonomi insanı ya bu ülkedeki ekonomi insanı çok geriyor.
Akrabalar, komşular, toplu taşımalarda görüyorsun trafikte kardeş. Acayip yani. İnanılmaz borçlu bir e, milyonlar var. yirmi üç milyondan yukarı çıkmış durumda.
Kesinlikle. Yani bunun önüne geçmeleri gerekiyor.
Tabii yani gerginiz çünkü evlilik yapamıyoruz.
Sen de gergin misin kardeşim? Öyle mi?
Düğün yapamıyoruz. Bugün
Yani düğün yapamıyoruz derken bu aşamada mısın? Yani e, önünü göremediğin için mi e, adım atamıyorsun?
yani yani önümüzü görmek için bir düğün lazım.
Yoksa daha böyle bir şey düşünmüyor musun?
Bir düğün yapmak lazım. Bir hanımı almak lazım ama hanım almak için de işte bir maliyet gerekliyor. Yani şu anki bir düğün maliyeti bir milyon, bir milyonu geçti yani.
Halı kilim hasır yetmiyor mu?
Bugün bir evlilik yaptığın zaman işte gelenin aile tarafı bir, bir beklentisi var ya, kızıma bunu yap, şunu yap, bunu istiyorum. beş tane bilezik, bugün beş tane bilezik üç yüz bin lira
Yapamam de sen de.
istiyor.
Alamam, yapamam de.
Yani o zaman kızımı da vermem der.
Benim durumumu görüyorsunuz. Siz beni bile bile tuzağa çekiyorsunuz, bataklığa sokuyorsunuz de.
Der. Der yani her şey der.
Yok sen de böyle. Yani onlar isteyebilir, talepte bulunabilir.
Ya ben de
E ben yapamadıktan, sen yapamadıktan sonra strese girip faiz bataklığına battıktan sonra ne kıymeti var kardeş?
şimdi bu bu ülkenin bir örfü, bir adeti, bir kültürü var.
Yazık günah değil mi?
Ee, bizim gelenek, geleneğimiz böyle yani. Bunu yapmak için yani o ailenin de istediklerini yerine getirmemiz lazım. Çünkü bizde e, benim de kız kardeşim var. Biz de istiyoruz. E, onların da istemesi gerekli yani.
Gelecekten ümidin var mı kardeş?
Yok.
Ümidin şey, ümidin diyorum. İmkanın olsa yurt dışına gider misin?
Giderim. Şu an beni gönder gideyim.
Hiç düşünmeden giderim diyor.
Hiç düşünmeden giderim. Hiç düşünmeden. Giderim üç sene beş sene çalışırım. En azından oradan kazandığımı burada bir yatırım yaparım. Bak yine kendi ülkem, yine kendi ülkemde yatırım yaparım.
Ne hale gelmişiz ya, görüyorsun değil mi?
Ama bunu hangi gence söylerseniz söyleyin gider yani. Çünkü ülkenin ekonomisi çok kötü.
Eyvallah, eksik olma kardeş, sağ olasın. Allah kolaylık versin sana.
Teşekkür ederim. Size de yardımcı olsun.
Eyvallah.